Bugün seni istemeye gelecekler ya.
Evet.
Ha. İşte ben de e, evde böyle bir büyük olsun diyerekten, bir erkek olsun diyerekten Bilal dayını çağırdım.
Ne?
Ha.
Bilal dayımı mı çağırdın?
Evet.
Ya anne Bilal dayımı nasıl çağırırsın ya? İnanamıyorum. Bilal dayım olmaz. Ya içine edecek şimdi istemenin.
Ay Allah Allah, ne olacak canım, nesi var adamın?
Nesi mi var? Elleri var anne. Ya karpuz seçer gibi herkes elliyor bu adam anne biliyorsun ya.
Ay abartma ya, adam sıcakkanlı, sevgisini öyle gösteriyor. Ne var siz böyle, böyle çok mesafelisiniz.
Abartma ama.
Evet.
Anneciğim haberin yok galiba. Geçenlerde Bilal dayım tıraş olmaya çok sevdiği berberine gidiyor. Hasret giderirlerken berberin karısı içeri girip bunları basıyor. Ya kadın var ya, boşanacağım diye tutturmuş, olay çıkarmış. Ne demiş biliyor musun sağa sola? yirmi yıllık kocam ben bu kadar ellemedim demiş adama. Hayır işin kötüsünü söyleyeyim mi sana? Esnaf ikna edeceğiz diye sıraya geçmişler. Bilal dayım herkesi aynı şekilde elleyince kadın anlamış. Benim kocamla ilgili bir durum değil demiş yani. Ben mi abartıyorum anne?
Yok yok, Bu, bunların hepsi şehir efsanesi. Yok, öyle bir şey olmaz.
Ya.
E, abartmayın, abartmayın, öyle bir şey yok. Bugün bu evde bir büyük olacak, bitti Jale. Tamam canım benim? Ha, onu, ha, bak geldi.
Tamam anne.
Ayrıca benim kardeşim, ben bilmez miyim ya? O kadar da öyle elleyen bir çocuk değil yani kendisi.
Ablam.
Canım.
Ablam.
Gel ablam, hoş geldin.
Ablam sen kızını mı veriyorsun ya? Gel bir sarıl kardeşine, gel, gel, gel.
Gel ablam. Ablam hoş geldin, gel geçeydin içeri.
Oo, Jalem, Jalem.
Merhaba dayı.
Sen ne ara büyüdün de evlenecek yaşa geldin Jalem. Bu löp löp etler nasıl evlenir ya? Nasıl, nasıl? Gel buraya sarıl dayın abi.
Tamam dayı.
Hayır, vermeyeceğim ben seni, kıyamam. Vermiyorum ben seni.
Dayı tamam. <laughs>
Şaka şaka. Verdim gitti hadi. Tamam kız, verdim gitti hadi tamam. Kız verdim gitti tamam.
Ya dayı ne yapıyorsun? Düşeceğim artık ya anne. Omuzlarım çürüdü ya, benim kollarım çürüdü ya.
Tamam annem, abartma.
Şş, bir dakika. Gel, gel abla. Gel kız buraya. Gel bakayım, bir oturun yanıma.
Efendim.
Gelin bakayım. Ne oluyor? Akşam senin en mutlu günün. İsteyecekler seni. Senin neyin var? Bu sıkıntı neyin sıkıntısı? He?
Yok bir şey Bilal, yok bir şey abla.
Hayır hayır bir şey var. Ben anlarım. Ben anlarım. Benden hiçbir şey saklayamazsınız. Neyiniz var sizin? Ne oluyor?
Ya dayı aşırı seviyorsun ya.
Ne?
Yani dayı sevdiğini çok belli ediyorsun yani.
Anlamadım. Ne demek ya o?
Elliyor ulan!
Elliyor. Sıkıyorsun, yoğuruyorsun, çalıyorsun bizi yerden yere. Ama bu elleri kullanma Bilal. Azıcık dur ablam. Sinirlendim.
Bu nedir ya?
Başımızda erkek yok diye seni çağırdım. Bak ne olur kurban olayım bizi rezil etme el aleme.
Bak herkes bu ara bunu söylüyor. Ben elliyormuş. Ne alakası var? Ben bir kere tanımadığım, hoşlanmadığım, yeni tanıştığım bir insana dokunmam.
Ya bak.
Dokunmam gülüm, sen biliyorsun yani.
Evet biliyorum dayı, aynen biliyorum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.